Mülakatı gerçekte ne için yapmak istiyorsun? Neden yazılı sınav yetmiyor? Adam doksan almış, yüz almış. Daha ne? Dünyanın her yerinde bunlar geçerli olarak görürler. Ama mesela bazı meslekler vardır. Onlar için bedensel yeterlilik gerektiren konularda kişinin teorik birikimi sınavla ölçülür. Ama bedeni hareket de yapması gerekir. Yani şuradan atla bakalım, şuraya tırman bakalım denilir. Mülakat dediğin şey gözle görmek demektir. İşin ehli olup olmadığını anlamak. Ama şimdi bu konu istismar edilerek mülakat daha iyi emanete ehil kim? Onu seçiminde yazılı sınavın yanında bir de mülakat yapalım da emanete kimin ehil olduğunu daha iyi seçelim amacıyla yapılmıyor. İşe alınacak kişi bizim adamımız mı değil mi? Bizden yana mı? Bizim taraftan mı? Bunu anlamak için kişiye sorular soruyorlar. Bizatihi görmek istiyorlar. Bir de karşılaştıkları anda kişiyi tanımış olmuyorlar. Mülakat yapacakları kişi hakkında bilgi sahibi oluyorlar. Bu diyorlar bizim adamımız değil. Mülakatı ona göre yapın. Onlar da mülakat yapıyoruz adı altında gözünün üstünde kaşın var türünden bahanelerle mülakatta vatandaşı eliyorlar. Bunlar bir sürü yaşanmış vakalardır. Bunların hepsi işte dediğiniz gibi kul hakkına giriyor. Evet, bu bir kul hakkıdır. Cenab-ı Hak kul hakkıyla karşıma gelme demiş. Peki böyle bir ayet var mı? Tam böyle bir ayet yok tabii. Ama bu manayı içeren ayetler çok.